Geçen hafta bu vardı galiba. Ertem Şener'den sığınmacı çıkışı, bir de hırsızlık yapan Suriyelileri dövmüşler galiba, değil mi? Onunla ilgili de konuşacağız. O videoyu bilenler var mı arkadaşlar? Hırsızlık yapan Suriyelileri öldüresiye dövdüler diye. Harbiden öldürmüşler mi ya? Her yerde çünkü öldüresiye dövdüler diyor. Harbiden öldürmediler umarım. O kadar da yani Mad Max Fury Road diyorduk ama o kadar da Mad Max Fury Road olmamışızdır umarım. Ertem Şener'den sığınmacı çıkışı. Bakalım ne demiş. Şuradan birlikte seyredelim. He, defolun gidin dediği değil mi?
Kişi toplanmışlar. Diyorlar ki kendimizi güvende hissetmiyoruz, sallanıyoruz, vatanımıza dönüyoruz. Şimdi mi vatanınız oldu? Çıkın gidin, defolun gidin ya. Çıkın gidin ya. Hepiniz birden gidin. Hepiniz birden gidin. Boşaltın gidin. Gidin evlerinize bizim dışarıda kalan o halkımız girsin. Nankörsünüz siz ya. Türkçe de öğrenmişsiniz ya.
10-15 bin ölmüşler ama.
Ahlaksızsınız siz. Defolun gidin.
Ölmüşler ama diyor. Şey üst üste gelmiş. Ölmüşler ama diyor, defolun gidin diyor ötekisi de cevap olarak. Kaç kere söyleyeceğiz arkadaşlar. Bu tehlikeyi, bu bir tehlike. Bu kadar çok insanı bir yere sıkıştırmaya çalışırsan, hani ateşle barut yan yana durmaz derler ya. Bu gerçekten bir tehlike. Yani bir gün bomba gibi patlayacaklar bu sebepten dolayı. Ondan sonra denecek ki işte ırkçılık. Irkçı oldukları için yapıyorlar. Düşünsene yani sen bir vatandaşsın. Bu kadar hayat pahalılığı içindesin. Ondan sonra görüyorsun ve fark ediyorsun ki devlet başkalarını dışarıdan getirmiş. Büyük ihtimalle oy olsun diye onlara her türlü kıyağı sağlıyor senin parandan. Senin cebindeki parayı alıp ona veriyor. 1, 2, 3. Ondan sonra bu tür şeyler yaşanınca insanın o içindeki sinir dışarıya çıkıyor. Arkadaşlar bak, bunları söyleyen insanlara tahrikçi, tahrikçi, tahrikçi diyorlar değil mi? Bunlardan bahseden. En başından beri Ümit Özdağ söylüyordu. Şu an Muharrem İnce söylüyor. En çok bağırarak söyleyen ikisi zaten şu an. Bunlara hala daha diyorlar ki tahrikçi. Tahrik yapıyorsunuz. Esas tahrikçi arkadaşlar bu sorunları dile getiren değildir. Esas tahrikçi bu olayları ilk başta yapandır. Bu insanları bu ülkelere sokandır. Sürekli sürekli bu insanları savunandır. Millet çıldırıyor. Millet çıldırma noktasına geldi. Yani sen dışarıdan soktun bu insanları. Ne yaparlarsa yapsınlar savunuyorsun. Laf ettirtmiyorsun. Tahrikçi kim? Esas tahrikçi sensin. Ne çıkarmaya çalışıyorsun? Ne çıkarmaya çalışıyorsun? Yani diyelim ki arkadaşlar, diyelim ki hani öyle diyorlar ya, siz iç savaş çıkarmaya çalışıyorsunuz falan diyorlar ya. İç savaşı çıkarmaya çalışan Ümit Özdağ ya da işte Muharrem İnce gibiler mi? Yoksa bu ortamı sağlayan, bu ortamı yaratan insanlar mı? Bu ortamı yaratıp halk zaten iki yakasını bir araya getirememiş durumda. Halk zaten kıçına don bulamıyor. Halk zaten oturacak ev bulamıyor. Zaten sıkışmış durumda. Sen buraya bir o kadar da insan dolduruyorsun. Bir de ondan sonra diyorsun ki laf etme. Bir de ondan sonra sürekli diğer tarafı tutuyorsun.
Daha önce de demiştik ya arkadaşlar. Aynısını bölücü tayfa da yapıyor. Bölücü tayfa da tek tarafı tutarak iki grup arasında hır çıkarmaya çalışıyor. Kim yapmaya çalışıyor? İç savaş, iç savaş deyip duruyorsunuz. Kim yapmaya çalışıyor bunu? Eğer sizin dediğiniz doğru olsa Ümit Özdağ ya da Muharrem İnce gibi insanlar der ki işte elinize silah alın, bunları şunu yapın, bunu yapın. Ama onu demiyorlar ki. Öfkenizi seçime saklayın diyorlar. Onda şöyle, bence sadece seçime ya da sandığa değil, öfkenizi sandığa saklayın diyor ya. Sadece sandığa değil ama konuşun da. Sadece sandığa saklamak değil, konuşun da. Neyden rahatsız oluyorsanız konuşun arkadaşlar. Siz kendiniz neyden rahatsız oluyorsanız konuşun. Ben İzmir'deyim. İzmir'de Dızo tayfa çok daha büyük sorun Suriyelilerden. Mesela ben onu konuşuyorum. Bizim burada böyle. Ama bazısı da diyor ki abi bizim şehirde Suriyeliler mafya olmuş. Tamam, sen de onu konuş o zaman. Yani herkes neyi görüyorsa, neyi yaşıyorsa konuşsun. Korkmasın. Böyle bir database oluşturmuş oluruz en azından. Burak H. Vergimi mültecilere dağıtıyor, bedava kimlik veriyor, konuşunca sus diyor. Eşime ablama kızmayan bakıyor, selfie çekiyor diyorlar. Akhenaton Öznarış. Adam dağdan gelmiş, benim ülkemde beni kimin yöneteceğine karar verme yetkisine sahip oluyor demiş. Abi şey çok ilginç ya işte. Adamın tipe bakıyorsun, tamam mı? Twitter'da adamın tipe bakıyorsun. Konteynerden fırlamış belli yani. Konteynerden fırlamış. Fırlar fırlamaz erkek kuaförüne gidip saçını platine boyatmış. Adamın PP'si öyle. Gelip ondan sonra diyor ki ecdadımız. Sen hayırdır? Senin ecdadın konteyner. Senin onun ötesi yok yani. Ecdadım derken adam gelmiş burada ecdadımız falan demeye başlamış. Kimi sürekli koruyor? Ölümüne kimi koruyor? Hangi siyasiyi koruyor? Tahmin edebilirsiniz herhalde. Ölümüne. Ölümüne hangi siyasinin muhaliflerine saldırıyor tahmin edebilirsiniz. Bir ara ülkücü zenci vardı. Onlar daha sevimliydi. Onlar sevimliydi bak. Biz ülkücü zenciden buraya nasıl geldik? Afrikalı şey vardı ya, Afrikalı ülkücü. Afrikalı ülkücüden bu noktaya nasıl geldik? Enes Çaylı, Onje Vatan. Hatırladım onları. Betül abi Suriyeliler ne zaman gider? Hiç belli değil. Ne olacağı hiç belli değil vallahi. Bir kişi soruyordu bunu. Biraz yani bu ikisini hani aynı kefeye koymak gibi oluyor. Biraz hakaret gibi oluyor ama eleman şey demiş. Neden sokak köpeklerini, bu saldıran sokak köpeklerini savunanlarla sığınmacıları savunanlar aynı insanlar? Yani bunu söylediğin zaman tabii ikisini aynı kefeye koymuş oluyorsun. Çok hoş olmuyor ama dediği doğru. Onun da sebebi var. Çünkü bu ikisini savunmak empatisizlik istiyor abi. Kendi götün rahat bir yerde olacak. Hatta bazen yurt dışında olacaksın. Götün rahatta olacak. Ve karnından konuşacaksın. Hariçten gazel okuyacaksın. İkisi de o yüzden yani ikisini savunanların aynı kişi olması. Sol gerici tayfa, hani demiştik ya, sol gericinin en alt tabakası. En alt tabaka şu. Yani harbiden kendisinin başkasını kandıran tayfa değil, başkasına yalan söyleyip onları kandıran tayfa değil, harbiden kendisinin haklı olduğunu düşünen tayfa. Onlarla ilgili çok konuşuruz.
Şimdilik konuşmayacağız. Şimdilik bu kadar konuşacağım. Çünkü onunla ilgili konuşsak konu çok dağılır. Bu tayfanın özelliği tabii bunları yaşamamış olması olduğu için iki durumda da yani. Bunlarla muhatap olma durumunda olmadığı için bakıyor, kendi siyasi görüşünü neyi emrediyor, aynısını savunuyor. O yüzden yani tesadüf değil.